Abdullah Avcı Hoca'yı izleyelim, maç sonrası neler söylemiş.
İyi akşamlar arkadaşlar. Hocam buyurun. Başlayabiliriz. Tamam.
Maçla ilgili değerlendirme. İyi akşamlar diliyorum öncelikle. Maçtan evvel söylemiştim bir kere, ligin değerli bir takımı ve değerli bir hocası benim meslektaşım Hamza Hamzaoğlu. İyi şeyler yapıyorlar, onlara başarılar diliyorum. Ligin direkt oyunu ve kenar ortasını en fazla yapan takımına karşı bir plan yaptık. Onun için Hüseyin Türkmen bugün oynadı. Maçtan evvel de şunu söylemiştim. Zemin sadece burasıyla ilgili değil. Türkiye'de %70, %80 sahalarımız kötü. Devlet stat yapıyor. Yayıncı kuruluş parasını veriyor ama zeminlerimiz kötü. Ligin marka değerini ve kalitesini arttırabilmemiz için, oyuncu sakatlıklarını aza indirebilmemiz için zeminlerin Türkiye genelinde daha iyi olması gerektiğini düşünüyorum. Oyun istediğimiz gibi geçti. Golden sonra bir ara oyunu, attığımız golden sonra oyunu kaybettik. Ama orada bir tek baskılı gibi sayısı olarak fazla geldiler. Baskılı gibi gözüktü ama bir tek Uğurcan'ın net kurtardığı pozisyon var. Onun dışında çok tehlike yaşamadık. Çünkü geldiğimiz günden itibaren bu kenar ortalara parçada çok çalışıyoruz ve doğru karşılamalar yaptık. Sonrasında son dakikada oyunu bitirirken Tony'nin attığı gol maçı daha net kazanmamızı sağladı. İyi bir ivme, iyi bir aile ortamı var. Sayısı az ama kalitesi yüksek. Verdiğimizi karşılıklı uygulamaya çalışan bir oyuncu grubu var. İyi bir ivme yakaladık. Onun için çok onlara teşekkür ediyorum. Bu maçı kazandık. Bu haftayı da iyi değerlendirerek hafta sonu oynayacağımız Gaziantep müsabakasının içerideki müsabakaya hazırlanacağız.
Soru var mı arkadaşlar? Biz teşekkür ederiz. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Evet, Abdullah Hoca bunları söyledi. Hamza Hoca'yı karşılaşma sonrasında dostluklarına da vurgu yaptı. Kolaylıklar da diledi. Hamza Hoca açısından da kolay bir süreç değil tabii. Bir kez daha Malatya'dayız.
Evet, öncelikle Trabzonspor'u kutluyorum. Galibiyetinden dolayı tebrik ediyorum. Bize gelince tabii yine tabii ilk yarıda yediğimiz gol 1-0 geri düştük. Yine geriden gelmek zorunda kaldık. İkinci yarıda oldukça da baskılı oynadık. Bir hayli orta yaptık, bir hayli pozisyon üretmeye çalıştık. Ceza sahası içinde buluştuk ama maalesef golle buluşamadık.
Belki golü bulup 1-1 yakalamış olsaydık oyun daha farklı olup galibiyete gidebilirdik. Fakat golü bulamadık. Son dakikalarda da zaten risk aldığımız için ikinci golü Trabzon buldu ve 2-0'lık net bir galibiyet elde etti. Yani üzüntüm, oyuncuların bu kadar mücadele ediyorlar, bu kadar savaşıyorlar, koşuyorlar, rakip ceza sahasına giriyorlar. Bunları sonuçlandırmamız lazım. Yani son ortalarımız, son paslarımız ve son vuruşlarımız biraz daha konsantre olup daha iyi olmalı. Bu konuda biraz daha iyi gitmemiz gerekiyor. Onun dışında oyuncularımın mücadelesinden memnunum. Şimdi önümüzdeki Antalyaspor maçına hazırlanacağız. Yolumuza devam ediyoruz. Başka da söyleyecek çok fazla bir şeyim yok. Sizin sorularınız varsa alırım. Çalışıyoruz yeni transferlerimizle. Yani onlar da bize katkı sağlamak için gayret sarf ediyorlar. Ama hem buraya alışmaları hem de biraz daha kendilerini geliştirmeleri gerekiyor. Onlar zaten yani bizim nokta atışımız olarak gelmediler hiçbiri. Gelecekte acaba bir şeyler çıkarabilir miyiz oradan? Bunun için geldiler. Biz de onlarla çalışmamızı sürdürüyoruz. İnşallah önümüzdeki süreçte onlardan da belki bir tanesi ya da iki tanesi kendini gösterecektir artık. Tamam. Ben teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Karşılaşmasına dair detayları konuştuk. Son olarak iki değerli teknik adamın basın toplantıları da ekranlarınıza geldi. Yaklaşık 55 dakika önce Fenerbahçe Spor Kulübü bir tweet paylaştı. Ve o tweette Fenerbahçe'ye offside çalınan, VAR çizgisiyle offside verilen derbide Galatasaray'ın golünün pozisyonuyla birlikte iki pozisyonun fotoğrafını paylaşıyor Fenerbahçe Spor Kulübü Twitter hesabında. Biz tabii yayın hakları meselesinden dolayı o fotoğrafı, Fenerbahçe Kulübü'nün paylaştığı fotoğrafı ekranlarınıza getiremiyoruz. Twitter'dan merak edenleriniz bakabilir. Çünkü yayıncı kuruluşun maç esnasındaki görüntüsünden bir fotoğraf karesi, orada telif meselesi var ve o kareyi doğal olarak kullanamıyoruz ama kıymetli yorumcularımıza da gösterdim. Siz de eğer Twitter kullanıcısıysanız, Fenerbahçe'nin sosyal medya hesaplarını takip ediyorsanız oradan bakabilirsiniz. Fenerbahçe Spor Kulübü tweette manipülasyonları meşrulaştıran VAR sistemi hakkında diyerek bir açıklama yapıyor. Uzun bir açıklama. Açıklamada da VAR sisteminin çifte standardına vurgu yapıyor. Onlarca maddeyle ve görsellerle birlikte Fenerbahçe Spor Kulübü ve çarpıcı noktası bu. Şurası. İşte bu manuel ve subjektif dokunuşlar. Manuel ve subjektif dokunuşlar VAR sisteminin başındaki kişilerin kimliğini, ilişkilerini ve yakınlıklarını daha önemli kılmaktadır. Eminiz ki futbol dünyasının içinde adaleti ve hakkaniyeti önemseyen kişiler şüpheli ilişkiler varsa bunları er ya da geç deşifre edeceklerdir, diyor Fenerbahçe Spor Kulübü yaptığı açıklamada. Mehmet Ayan, sizinle başlayalım, buyurun.
Çağrıda bulunmuş Fenerbahçe, son cümleyi bir daha okur musun? Bence en büyük konu o. Çağrıda bulunmuş, tamam mı? Şüpheli ve çarpık ilişkiler içerisinde bulunan insanların kimler olduğu konusunda. Türkiye Futbol Federasyonu'nda Fenerbahçe gibi Türkiye'nin en büyük kulüplerinin başına gelen bir kulüple ilişkili olarak gereğini yapacak kadar konuya duyarlıdır. VAR sisteminin başında yayıncı kuruluşun ya da işte Türkiye Futbol Federasyonu VAR sisteminin başında düzeltiyorum. Kimler varsa o kişilerin Fenerbahçe'nin ilzam ettiği insanlarla olan, kulüplerle olan illiyet bağlarını bulacak kadar yani buraya adam dünyanı yüklüyor değil mi sana? Kaçış var mı bundan?
Yok.
Fenerbahçe'nin sözünü ettiğini oradaki adamlar işi Fenerbahçe lehine tezgahlıyor değil mi? Bak şundan dünyayı çıkartırsın. 6222 var, Federasyon Hukuk Kurulu var, o var, bu var. O yüzden son derece güzel bir çağrı. Türkiye Futbol Federasyonu eğer muhatapsa yayıncı kuruluş, VAR sistemini, Hawkeye sistemi ne diyorlar, o şirket hepsi bunun karşılığında soruşturmalarını yapar. <clears throat> Fenerbahçe'nin bu değerli var olan büyük çağrısına kulak verecek kadar da önemsenecek bir çağrı. Çok basit yani.
Manuel ve subjektif dokunuşlar var offside çizgisiyle.
Tamam ama diyor ki illiyet bağı var diyor. Yani diyor ki o insanların ilişkileri var diyor. O
Yani
Şüpheli ilişkiler varsa
kadar basit ki.
çizgi
Şüpheli ilişkiler varsa ne demek? Şüpheli ilişkileri tespit edin varsa demek. Ben de sana diyorum ki bu teknoloji dünyasında şak diye tespit edilir. Yani çok basit bir şey ya.
Tabii hocam.
Onun telefon görüşmeleri bir kulüple mi illiyet bağı var, bir organize suç örgütüyle mi, bahisle mi illiyet, hepsini çözersin abi.
Kesinlikle.
Bu kadar basit.
Ha şimdi bak tüm görüntülerde zaman çizgisi aynıdır. Öncelikle onu söyleyelim. Ve orada bir çizgi çizilmiyor.